Drama yaratan şahsı söyleyin. Mesele çok ciddi ve kendisi ya da cinsiyetiyle onunla bununla ilgili değil. Her şey sizle ilgili değil bu hayatta. Keşke hiç Oğuzhan'la alakalı bir konumuz da olmasaydı. Mesele çok ciddi olabilir. Ben dediğim gibi yayın esnasında olduğum için bunun farkında değilim. Geçmiş olsun dileklerimi de diledim. Ayrıyetten ben burada benim cinsiyetimle alakalı falan filan bir şey demedim. Tekrardan söylüyorum Uğur sana. Bu yazdığın tweet çok iğrenç bir şey. Konu ölüm tehdidi alıp tecavüz edilmekle tehdit edildiğimden kaynaklı. Anladın mı? Ben niye bu kadar olayı uzattım? Senin mesajının silinme olayını söyledim. Mesajının neden silindiğini söyledim ve sen daha çıkıp bundan dolayı yayında tecavüz edilmekle, öldürülmekle tehdit edilen bir insan hakkında nasıl böyle bir tweet atıyorsun? Drama yarattı nasıl diyebiliyorsun? Senin bacın yayında ya da bir yerde tecavüz edilip öldürülmekle tehdit edilse ya inanamıyorum çok. Allah sana akıl fikir versin ya.